Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. 2023-2024 sezonu başında Fenerbahçe'ye transfer olan ve gösterdiği performansla taraftarların sevgilisi olan Dusan Tadic, şu sıralar Sırbistan milli takımı ile 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası için Almanya'da bulunuyor. 35 yaşındaki yıldız oyuncu bu sezon sarı lacivertli formayı tüm kulvarlarda 56 kez giyerken 16 gol ve 16 asistlik performansla 32 gole doğrudan katkı sağladı. Sırbistan, Euro 2024'teki ilk maçını turnuvanın favorilerinden İngiltere'ye karşı oynadı. İngilizlerin 1-0 kazandığı karşılaşmaya yedek kulübesinde başlayan tecrübeli yıldız 61. dakikada Mitrovic'in yerine oyuna dahil olmuştu. Mücadelenin ardından açıklamalarda bulunan Tadic, teknik direktör Dragan Stojkovic'e tepki göstermişti. Yıldız oyuncu, ben oyunda olsaydım İngilizlere daha fazla sorun yaratabilirdik. Bu boşluklarla 2 gol atabilirdim. Ben takım kaptanıyım ve en iyi oyuncuyum. İlk 11'de başlamalıyım, diye konuşmuştu. Sırbistan Futbol Federasyonu konuyla ilgili bir açıklama yayınladı. Yapılan duyuruda Tadic ile özel bir görüşme gerçekleştirildiği vurgulanırken, Augsburg'daki takım otelinde antrenörler ve oyuncular arasında bir konuşma gerçekleşti. Sorumluluklar tartışıldı. Dusan Tadic de İngiltere maçından sonra yaptığı düşüncesiz açıklamalar için özür diledi. Şimdi bir sonraki maça hazırlanıyoruz, ifadelerine yer verildi. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.